Crypto Buzzer kanalına hoş geldiniz. H A I, siber güvenlik uzmanları için özel olarak tasarlanmış ilk merkezi olmayan tokendir. Ethereum platformuna dayanmaktadır. Hacken, iki bin on yedi yılında şirketlere ve bireylere siber güvenlik çözümleri sunmak için güvenlik uzmanları ve bilgisayar korsanları tarafından Kiev, Ukrayna'da kuruldu. Şimdi Hacken, blok zinciri güvenliğine temel olarak odaklanan bir siber güvenlik danışmanlık şirketidir. Hacken Ekosistem, blok zinciri ve siber güvenlik toplulukları arasındaki bağlantıyı beslemek, hacker etiğini teşvik etmek ve bilgisayar ağları ve yazılımlarının meşru araştırılmasını teşvik etmek için oluşturulmuş, topluluk odaklı bir iş organizasyonudur. Hacken, H A I Ekosistemi. HackenProof, herkesin kodlarını, beyaz şapka bilgisayar korsanları tarafından değerlendirilmek ve güvenlik açıklarını bulmak üzere gönderebileceği bir bug ödül pazarı. SAYbersecurity Analytics Center, araştırma yapan bir grup analistin yanı sıra siber güvenlik alanındaki ürünlerin izlenmesi ve denetlemesini sağlıyor. Araştırma alanları, blockchain güvenliği, güvenlik açıkları ve karşı tedbirler, siber güvenlik pazarındaki ürünlerin sınıflandırılması, araştırılması ve karşılaştırılması. Kriptografi, güvenli iletişim ve veri koruma, büyük veri analizi ve siber güvenlikteki görselleştirme. Hacken Accelerator, siber güvenlik alanında yeni girişimleri destekleyecek bir program ile start-up'lara yatırımcıları çekmeyi planlıyorlar. Zero Remuneration Platform, bilinmeyen bir bilgisayar yazılımı açığının finansal olarak ödüllendirilmesini ve böylece yanlış ellere geçmesini engelleyen şeffaf bir fon sağlıyorlar. Küresel katılımcılar için her yıl toplum odaklı, uluslararası bir siber güvenlik forumu düzenleyerek, katılımcılar için siber güvenlik konusunda yarışmalar düzenliyorlar. Müşteri güvenlik açığı bulma programına katılım sözleşmesini imzaladığında, Hacken ekibi, ürün verilerini, hizmet sözleşmesi şartlarını ve bir zaman damgasını içeren ilk bloğu oluşturur. Müşteriye özel olan bir sonraki blok, Hacken'in güvenlik araştırması sırasında keşfettiği güvenlik açıkları hakkında bilgiler içerir. İşlemci, algılanan güvenlik açıklarını çözer. HackenProof uzmanları araştırmanın sonuçlarına dayanarak denetim yapar ve müşteri ile sonuçları tartışır, alınacak ilave önlemler hakkında tavsiyelerde bulunur. Kripto dünyasına ait son dakika gelişmeleri ve güncel haberler için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz.